Sevgili gençler, şunu hatırlatıp hemen gideceğim inşallah. Allah'ımız Celle Celaluhu bizi yoktan var eyledi. Varlığından haberdar eyledi. Kullarım, bütün hayat bizim elimizdedir. Kün feyekün emriyle hayatı sürdürüyorum. Eğer bir gün olur da benim emrime imtisal ederseniz, tövbe ederseniz tövbe kapım sonuna kadar açık. Gençler, hayat güzel. Gerçekten bakıldığı zaman da herkes mutluluk arıyor. Herkes güzel bir hayat tercihinde hayat mücadelesi veriyor gençler. Kondisyonda kalmak, fizik, atletik olmak insanın gerçekten ideallerinden. Rabbim Celle Celaluhu yaşınıza rağmen, gençliğinize rağmen Allah'ın izniyle 100 yaşına kadar bu atletik formlarınızı zinde tuttursun inşallah. Her daim bu zindeliği hayat boyunca sürdürsün sizlere. Sevgili gençler, şunu hatırlatıp hemen gideceğim inşallah. Allah'ımız Celle Celaluhu bizi yoktan var eyledi. Varlığından haberdar eyledi. Kullarım, bütün hayat bizim elimizdedir. Kün feyekün emriyle hayatı sürdürüyorum. Benim emrime imtisal ederseniz, tövbe ederseniz tövbe kapım sonuna kadar açık. Allah öyle buyuruyor. Bismillah. Tübü ilallahi tövbeten nasuha. Allah buyuruyor ki kullarım, hakiki manada tövbe eder de yoluma girerseniz size söz veriyorum, cennet nimetleri Allah'ın sizler için hazırladığı nimetlerdir. Hiç tükenmeyecek olan nimetlerdir. Bakın gençlik büyük, büyük, büyük bir nimet. Bugün var, yarın yok. Ama ve lakin ahiret nimetleri hiç bitmeyecek. Sonsuz bir hayat sizi bekliyor gençler. Hiç bitmeyecek olan bir hayat sizi bekliyor. Allah rızası için ahiretin müşterisi olalım inşallah. Ahiretin müşterisi olursak Rabbim ebedi cennetlere bizi kavuşturur. Bakın şurası bir mekan. Hepimizin bir fizik aleti var. Efendim bu aletlerle kondisyon yapıyoruz, çalışıyoruz. Efendim buranın müşterisiyiz. Buranın müşterisiyiz gençler. Bu müşteri olmasak buraya gelemeyiz. Kapıdan içeri giremeyiz. Müşterisi olduğumuz için buraya geldik. İşte bu kondisyon aletlerinden istifade ederek fiziki çalışmaları yapıyoruz. Allah Celle Celaluhu da aynı şekilde kullarım ahiretinde müşterisi olun. Ahiretin müşterisi olursanız sizi ebedi cennetlere Allah kavuşturur. Ve sonsuz nimetlere ulaşınca zaten mutluluk kendiliğinden gelir arkadaşlar. Allah rızası için sizleri selamlıyoruz. Bakın 3-4 tane hocamız burada. Yani geldik sizlerle selamlaşmak niyetiyle ahireti hatırlatalım. Dünya hayatı gelip geçici. Bismillah, Allah buyuruyor ki küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turceun. Ey kullarım, hepiniz bir gün huzuruma geleceksiniz. Kabre tek başınıza gireceksiniz. Efendim tek başınıza hesap vereceksiniz. Tek başınıza diriltileceksiniz. Tek başınıza mahşere getirileceksiniz. O yüzden kabirde ben sizin yardımcınız olmam için dünyada bana cevap verin.
Dünyada benim sözlerime kulak verin. Allahu Ekber sedalarına kulak verin gençler. Allah rızası için. Bunları yabana atmayın. Bakın İslam coğrafyası kan ağlıyor. Eğer biz sahip çıkarsak bu vatan hiçbir zaman yıkılmayacak. Namazlar yıkıyor bizi gençler. Namazlara sahip çıkarsak Allah'ın izniyle dünyada söz sahibi olacağız tekrar inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah sağlık, sıhhat versin, afiyetler versin. Hepinize gençler. Sizi seviyoruz. Rabbim kabul etsin, işiniz rast gelsin inşallah. Allah'a emanet.